Arkadaşlar videoyu geçmeden önce ufak bir çekilişten bahsedeceğim size. üç adet kanal çekilişi yap- yapıyorum abi. Ve bunun için yapmanız gerekenler kanala abone olup videoya like atıp yoruma nickinizi yazmanız ve Instagram'ımı takip etmeniz. Instagram'ımı takip etmezseniz çekiliş sonuçlarından haberdar olamazsınız abi. Çünkü Instagram hikayelerinden açıklayacağım. Instagram'ıma da hepinizi bekliyorum. Bol şans. Geldim abiciğim. Uh! Selamlar arkadaşlar. Bu videoda full kritik katarina yapacağız abi sizlerle birlikte. Karşımda Yasuo var. Girdiğim ürünleri şu anda ekranda görüyorsunuz. Hani düz vuruş atamadım. O adam adam Joker çıktı, farkında değiliz ya. Hop dodge. Helal. Adam üç level oldu. Tamam, W'sunu harcadı. Biz bu adamı öldürürüz diye düşünüyorum ya. Öyle de bir tık güçlü abi. Böyle durduğuna bakmayın. Kule niye vurmadı acaba adama? Biz bu adamı öldürdük gibi diyecektim. Evet, öldürdük. Bu adamı da öldürdük abi. Çok güzel ya. Bayağı iyi oynadım orada. Bu arada arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın. üç adet Kanlay çekilişi yapıyorum. Kanlay Katarina çekilişi. Kanala abone olmanız zorunlu. Video like atmanız zorunlu ve Instagram'ımı takip etmeniz gerekiyor. Onları da söylemiş olayım. Ee, ne alacaktık? Saldırı hızı alalım direkt diyeceğim. Yetmiyor paramız. Şöyle yapalım. Böyle gidelim abi lane'e. İlk item ne alacağız? İlk item can biçen olabilir. yüzde yüz yirmi bekleme süresi var. Hem de A D'miz olmuş olur. Bakalım ya. Oğlum adama vuramıyorum. Abi çok kötü oynadım ya. Dur. Ölmeyeyim lütfen şurada. Uh! <laughs> Ananı avradı. Çok yakındı. Vallahi çok yakındı ya. Öldün ki sen.
Gayet iyi abi. Çok iyi ya. altı sıfır gidiyoruz. Bayağı iyiyiz şu anda. Öldü adam. <laughs> W'sunu bilerek şey yaptım. Hmm, nasıl diyeyim size? Q falan atmadım W'sunu kullanmasın diye. Adam hiç atmadı. En azından bir ölürken falan atsaydı iyi olurdu. Okey. Birazcık bekleyelim. Hop. Of. Bu da birazcık yakındı ya. Okey, şuradan barikat almaya devam edelim abi. Bir tık, bir tane daha barikat alırız bence. Diyecektim. Renekton geldi. Atlayamadı galiba buradan. Atladı. Bir tık sıkıntıdayız şu anda. Yardıma gel oğlum. Yardım. Yardım etsene. Benden önde koşuyor ya. Blokla bari. Ha? Oğlum yardım et lan. <laughs> Adamı ölüme terk ettik ya. <laughs> Shut, shutdown'ım vardı. Senin ölmen daha iyi. İn diye taşıyorum. Öyle yazayım da adama sövmesin. Şöyle yapalım.
Dostlarını yakın tut, gafil avla.
Şunu alalım ya. Güzel. Yani adamın ölmesi daha iyiydi. Adamda shutdown yok, bir şey yok. Bende bin gold var. Yani hangisi daha worth? Benimki daha worth tabii. Yani benim ölmemem daha worth.
Harika. O adam Q'sunu atmadı mı bana? Orada pingim var sanki hafiften. Aa, bıçağı alamadım. Adama bak. Uf, C T R L altısını da bastı. Tam bir sekiz yüz K'ya dönüştü adam. Buradan hayalet dansçıyı bitirelim ya. Hayalet dansçı bayağı bir defansif eşya. Gel bakayım oğlum buraya. Sizi düz vuruşla keseceğim. Ultimi de harcamayacağım. <laughs> Flash'a bak. Güzel flash abi. Güzel flash. Bak oto atağı bıraktım abi. Çar kendi vuruyor. Ondan sonra gelip... Ay ölüyorduk lan. Vallahi ölüyorduk. Bayağı yakındı bu arada. Ultimi kullanabilirim arkadaşlar, vazgeçtim. bir altı adama ölüyorduk ya. Çok ilginç. Yasuo olunca tabii Yasuo çok güçlü şar olduğu için sanırım ondan öldük. Ölüyorduk. Boş yaptım amına koyayım. İlk kuleyi aldık mı buradan? İlk kuleyi de aldık. Hadi bakalım. Bu oyun full build olursak bayağı iyi olacak. Direkt yüzde yüz crit yapmayı düşünüyorum. Nereye gidiyorsunuz? Gelin bakayım abi babanıza. Hop. Helal oğlum.
Bugün zaferi hak etmedin.
Bugün zaferi hak etmedin. Şovcu Yasuo'lardan galiba. Gel bakayım buraya bir anda. Hop. Allah ulti atacak kesin. Okey, atmadı.
Hayır demem.
Güzel. Bana da asist geldi. Nasıl geldi bilmiyorum. Adama hiçbir şeyimi harcamadım. Hiçbir şey atmadım. Ebedi'yi bitirelim. Bundan sonra bir alabilirler mi? Alamazlar tabii ki. Şu gold'u beklesek mi acaba? Yoksa direkt buna mı gitsek? Bence buna gidelim. Bölümün nasıl birazcık defansif olalım. Ondan sonra yüzde yüz crit yapmaya çalışırız. İki tane itemimiz kalıyor bundan sonra. Bu arada arkadaşlar videoyu şimdiden bir like atarsanız çok sevinirim.
Ah be oğlum ya. Kilimi çaldı adam. Neyse. Bayağı uçtuk orada bu arada. Güzel uçtuk. Ben buradan ejderi alayım tek başıma. Bölümün dansı bitti. Şimdi neye gidelim? Statik mi? Muhtemelen statiğe gideceğim. Şöyle alalım hançeri. Bota gidelim. Botta Quadra var arkadaşlar. Easy bir Quadra bekliyor bizi. Malphite Yasuo kombosuyla ölür müyüm diye düşünüyorum da ölümün dansı çıktım ya. Bence ölmem. Helal oğlum. Güzel. Hayır hayır Quadra. My Quadra. Hayır. Hmm. Boşa flash attım. Gayet iyi. Burada bir pentamız yok mu arkadaşlar bir anda? Penta atarsam bu videoya beş bin like geliyor mu? Abi o bıçak aşağı inse var ya. Penta olurdu. Penta atamadık ama siz yine de like'ınızı esirgemeyin arkadaşlar. Gün gelir penta da atarız. Helal oğlum, ne yapıyorsunuz siz ya? Allah Allah belanı versin senin ya. Bu nedir birader ya? <laughs> Tek yiyorum. <laughs> Biz de böyle üzgün işareti koyalım da. Bota gidelim buradan.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
yüzde yüz crit olmama çok az kaldı. Bir tek şunu alırsam oluyorum galiba. Yok, yüzde doksan oluyor. seksen beş oluyor. Pardon lan, yüzde doksan beş oluyor. Evet evet. yüzde doksan beş pardon. Ya matematiğim yetmedi. Malphite timing'i fena ayarladı.
Dans edelim.
Seni düz vuruşla keseceğim ben ya. <laughs> Eş orada durursan kardeşim belanı bulmuş olursun. Bizim takım da öldürüyor ya. Serice gold kasmaya çalışayım. yedi yüz doksan gold kaldı. Şunu da alayım. Benden çalamazsın onu. Bunu da çalamazsın. Çalamazsın dedim mi dedim.
Çocuk inatla çalmaya çalışıyor benden ya. Geldim abiciğim. Uh! Ya ölümsüz lavuk. Ölümsüz. <laughs> Yazık ya. Abi kule bile tanımıyor adam. Evet, full build olmuş bulunmaktayız arkadaşlar. Şunu da aldıktan sonra full build'iz. yüzde yüz kritik Katarina. Oo. üç yüz elli, üç yüz altmış A D'miz de var. Gayet temiz bir video. Başka hangi tür konseptler istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. yüzde yüz kriti bir deneyelim ya. O kadar yaptık. Buradan bir vs beş yapar mıyız peki? yüzde kırk cooldown'umuz da var. Oo. Nerede bu adam? Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel come on. Hadi. Bitirme lan, bitirme. Çocuk geri zekalı galiba. Niye bitirmiyorsun? Ne, ben bitireyim bari. Son vuruşu ben atayım. G G arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Çekilişte de katılmayı unutmayın. Tek yapmanız gereken videoya like atıp kanala abone olmak. Ve olursa da bir Instagram'a takip ederseniz sevinirim. Oradan çekilişi açıklayacağım çünkü. Çekilişi açıklamam önemli. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. Some things never.